Şimdi o Senzöf'te beraber okuduklarım 72 girişliyim ben. 2012'de çağırdılar. Dediler senin ne olduğunu biliyoruz ama yani artık yaşlarımız kemale erdi, ölenler oldu. Yani seni de bir görmek istiyoruz. Ama biliyoruz sen içki içmezsin. Sana içkisiz bir sofra yer hazırladık. Seni de görmek istiyoruz. Hocalara da sordum. Dediler belki bir iki kişinin kurtuluşuna vesile olur. Gittim oraya. Hatta cübbesi, hanım dedi cübbe de ağır gelir. Bari biraz dedi tenzilat yap dedi giyiminde dedi. Adamlar dedi yani bir papaz okuluna da dedi böyle girme dedi yani dedi. Adamlar dedi kalpleri var bak yaşlı dedi. <laughs> Ama ne oldu biliyor musunuz? Yani 3-5 saatten sonra keşke cübbeli gelseydin dediler. Niye dediler biliyor musunuz? Şimdi bana en çok düşmanlık yapan, oranın fikirlerini en çok benimseyen, Amerika'da en fazla şirketler olan en azgınları diyor. Yani Semud Kahve'nin en azgınları. Yani bana o şeyde Senzöf'ün sitesinde Taliban yetiştirmişiz diye geçiyor. Taliban. Şimdi o bana ileri geri de atıyor. Arkadaşlar da diyor ki hem adamı çağırıyoruz hem sen de bu kadar bir de ileri geri şeriatçıdır bu böyle hakaret ediyorsun. O saat 1.30'da bu mikrofonu eline aldı. Arkadaşlar dedi ben dedi 4 saattir dedi Salih'i izliyorum dedi. O böyle bir yere hiç gelmedi dedi. Bizim zamanımızda da dini bilmemesine rağmen yine böyle bir içkili sofraya oturmadı o dedi. Ve boş işlerini de yapmadığını da biliyoruz dedi. Ben şimdi 4 saattir onu izliyorum dedi. Biz içkiyi içiyoruz dedi, kötü şeyler konuşuyoruz dedi. Malayani işlerimiz var dedi. Onun bakışlarına baktım ben 4 saattir. Hiç bizi aşağılayıcı bir bakış yok dedi. Nefret bakışı olmadı dedi. Bize kızgın bir bakışı olmadı. Sanki lisede o voleybol oynar gibi bize merhametli bakıyor. Onun için dedi böyle bir huzuru bize sağladığı için kendisine hem teşekkür edeceğim. Hem de düşünüyorum ki dedi belki biz onu seviyoruz diye Allah bizi de affeder dedi. Gecenin bir bölümü oldu. Bu sefer o okulun en başarılısı. Yani Boğaziçi'nde çok yüksek bir görevde olanı geldi. Onu ayakta herkes şeye gitti. O bana doğru koşarak geldi. Şimdi herkes şaşırdı. Ya dedi biz dedi burada da bir eğitim sisteminden geçtik dedi. Maddi olarak bir şeyler öğrendik. Ama dedi çok yanlış işlerimiz var dedi. Beni dedi iktidarın işini yaptığım için dedi, karga tulumba Umre'ye götürdüler dedi. Milyonlar dedi ibadet ediyor dedi. Biz bir şey öğrenmemişiz mesela arkadaşlar dedi. Kendime dedi utandım, üzüldüm dedi. Şimdi çocuklarıma öğretiyorum dedi. Bakın dedi içimizden Salih bu işleri öğrendi dedi. Hem insanın kalbini madden tamir edebiliyor hem manen tamir edebiliyor. Gelin dedi ona talebe olalım dedi.
Yani halinden şikayet edenler, Türkiye'ye kötüye gidiyor, çocuğun böyle diyenlere söyleniyor, söylüyorum buna, duyun diye. Yani Fransızların öve öve kiremitini bile Fransa'dan getirdiği yer bu alanda çok şükür. Çalışırsak, gayret edersek. O gece hiç memnun olmayan sadece Yahudi'ydi. Sınıfta bir Yahudi var. O solcu belinde silah olan bile geldi. Salih dedi yanlış yapmışız dedi. Ben dedi bu akımla, bu fikirle Türkiye'ye iyi gelecek zannettim dedi. Halbuki kavga ettik dedi. Şimdi dedi Çanakkale ruhunu yaşamaya çalışıyorum dedi. Çanakkale'de hep birbirimize yapışmıştık ya dedi. Çanakkale'de dedi evi tuttum dedi. Her gece dedi bir şehidin oraya gidiyorum yatıyorum dedi. Onun ruhunu alırım belki tekrar pekişiriz diye dedi. Şimdi Yahudi hiç hoşuna gitmedi. Hiçbir zaman yanıma gelmiyor, sert sert bakıyor. Ben dedim yanına gideyim. Arditi dedim ben seni tanıyorum, ben seni hiç hatırlamıyorum dedi. Çünkü işine gelmedi. Bizim Türkiye olarak hilafeti elinde olduğu bu Müslüman mücahit toplumu birbirimize böldürdü. Fikirlerle çocuklarımızı zehirledi. Kapitalizmle, komünizmle, sevgi gençlerin bütün fikirleri getirip bizi bölenler bugün baktı ki bölünmüyoruz, yan yana geliyoruz. Ben dedim seni tanıyorum. Tabii içimden söylüyorum, senin ne olduğunu bilmez miyim? <laughs>